Hoş geldiniz arkadaşlar. on beşinci ve on altıncı soruları hep birlikte çözüyoruz. Önce on altıncı sorudan başlıyorum ki on altıyı bitirdikten sonra on beşi yapmamız daha basit olacak. Çünkü diyor ki fx diyor dört x artı beş bölü üç x eksi bir olduğuna göre f'in tersini soruyor. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda biz ne yapıyorduk? X'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Doğru mu? Doğru. Peki burada x'i nasıl yalnız bırakacağız? Şu şekilde yalnız bırakacağız. Fx'e y diyorum. Y eşittir dört x artı beş bölü üç x eksi bir. Bunu buraya çarpım olarak attım. Ne geldi? üç x y eksi y eşittir dört x artı beş. Gözüküyor mu bakalım? Gözüküyor kameramızdan da. Şimdi bak. Biz neyi yalnız bırakacağız dedik? X'i yalnız bırakacağız dedik. O zaman şu zımbırtıyı buraya atıyorum. Buradaki beşi de buraya atmış oluyorum. Attım. Bak. Ne oldu? Eksi beş eksi y eşittir dört x eksi üç x y. Doğru mu? Doğru. Peki burayı x parantezine aldığım zaman ne geldi bak? dört eksi üç y. Doğru mu? Bu tarafımızda ne var? Eksi beş eksi y. Peki her iki tarafı şu zımbırtıya böldüğümüz zaman ne geliyor? Şurada yapıyorum bak. Her iki tarafı dört eksi üç y'ye böldüm. X yalnız kaldı mı? Kaldı. Eksi beş eksi y bölü dört eksi üç y. Bak artık x gördüğüm yere f'in tersini yazıyorum. Çünkü artık x'i yalnız bıraktık. F'in tersi olmuş oldu. Y gördüğüm yerlerde x yazıyorum. Yani f'in tersinde artık bak oluşmuş oldu. Ne oldu? Eksi beş eksi x bölü dört eksi üç x. Peki hocam bu var mı? Yok. O zaman yukarıyı eksiyle çarparsın, aşağıya da eksiyle çarpabilirsin. O zaman çarptım, yukarısı x artı beş oldu. Aşağıyı da eksiyle çarptım. üç x eksi dört olmuş oldu. Peki hangi şıkta var? Ceyhan şıkkımızda var. Bak şimdi arkadaşım biz on altıncı soruda ne yaptık? X'i yalnız bıraktık. Peki geldim on beşinci soruya. Diyor ki bak x eşittir dört fx artı üç bölü iki fx eksi beş olduğuna göre f'in tersi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz bu soruda ne yaptık? X'i yalnız bıraktık. E bak bu soruda zaten x'imiz yalnız. Buradaki fx'imiz zaten bizim burada mesela sorularda biz fx'imizi ne yaptık? Y yaptık. Uzun uzun fx yazmayalım diye. Yani buradaki soruda zaten ne? Fx gördüğümüz yerlere y yazdığımız zaman soruyu görmüş oluyorsun bak. Eşittir x. X zaten yalnız mı? Yalnız. O zaman x gördüğüm yere f'in tersini yazıyorsun. Eşittir y gördüğün yere x yazıyorsun.
Yani ne olmuş oldu aslında? X yalnız kaldığı için buradaki zımbırtı aslında F'in tersiymiş arkadaşlar. Yani hangi şıkkımızda var? Yine Ceyhan şıkkımızda bizi karşılamış oluyor. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz soru çözümleri varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, görüşürüz.